Ne zaman hazırsan.
Hazırım.
Hazır mısın?
Hızlı.
Tamam. Genel izleyici programındayız. Sinema bazlı sorular soruyoruz ama şu şekilde kamera ile ilgili bir soru değil de sinema salonu ile ilgili bir soru da olabilir. Genel izleyici derken burada sadece amatör film izleyenleri değil, yani yönetmen seviyesine kadar herkes gelebilir. Öyle bir problem yok. Sadece benim sorma zorluğum gelen kişiye göre değişecek. Hazırsın.
Hazırım, başlayalım.
Hangi filmi konuşacağız?
Get Out.
Get Out konuşacağız.
Jordan Peele'dan.
Peki önce bir kısa bir düşünceni alalım Get Out'la ilgili.
Get Out bence e, son dönemlerde çıkan korku filmlerinden kendini sıyırmayı başaran bir film. Çünkü çoğu korku filmine göre biraz daha farklı bir konu işliyor. Mesela çoğunlukla bir katil olur. E, tabii böyle olmak zorunda değil ama cin olur, hayalet olur, bir şey olur. Ama Get Out tam olarak ırkçılığı konu alıyor. Ve bunu yapan korku filmi ben yani bunu yapan çok film vardır ama korku filmi olarak yok. Yani
Get Out sence korku filmi mi?
korku filmi, evet.
Emin misin?
Eminim.
Peki korktuğun hangi sahnesi oldu mesela spesifik olarak?
Yani korktuğum bir sahnesi olmadı ama zaten korku filmlerinde bir korku, yani korku çok göreceli olarak bir şey olduğu için illa korkmam gerekmiyor. Yani mesela şöyle düşünüyorum aynı zamanda. Bir siyahi filmi izlerken korkabilir çünkü hani daha rahat muhtemelen kendisini onun karşısındaki yerine koyabilir.
Bu korkma değil de gerilime girmez mi biraz? Yani ge- germesi değil mi onun?
İzleyiciyim yoksa siyahi arkadaşım genel olarak?
İzleyici, izleyici yani beyazı da gerer, siyahı da gerer.
Ha evet, yani bir gerilim veya korku filmi ise bunu yapması gerekiyor.
Yani yok, tam olarak bir korku filmi olduğunu düşünmüyorum.
Neden?
Yani sadece gerilim filmi olarak düşünüyorum ben bu filmi. Çünkü yani korku dediğim bana bir yerde o scary dediğimiz etkiyi yaratması lazım. Bu sürekli geriyor ve bırakıyor şeklinde devam ediyor. Yani biraz Hitchcockvari çalışıyor.
Ha evet, Hitchcock da benzeri çalışıyor, doğru. Ama mesela Hitchcock'un çoğu filmde korkuya girer. Yani çoğu girmez belki de. Mesela Psycho ve The Birds. Hani izlerken korkmayız, geriliriz sadece.
Ama Psycho'da mesela şey var, bıçaklanma sahnesi var ya küvette. Mesela o gerip gerip korkuyu yaşattığı an ya.
Evet doğru.
Abi mesela Get Out'ta öyle bir şey gördün mü?
Get Out'ta ondan sonra onun üzerine korkuttuğu bir sahne mi?
Evet.
Düşüneyim.
Yani bu konunun odağı üzerine korkuttuğu bir sahne var mı senin? Bu kadar düşündüğüne göre.
Jumpscare'den bahsediyorsun yoksa
Ya jump scare olmak zorunda değil. Bir yerde scare olsun ama jump olmak zorunda değil. Yani zıplatmak zorunda değil bizi.
yani aklıma gelen bir jumpscare var şu an mesela.
Ne var?
Bu aşağıdan kurtulduğu sahne var filmin sonlarına doğru. Hani bağlamışlar ya, bir yerden kurtuluyor.
Evet.
Orada bir geyik kafasını alıyor ve ailenin, spoiler <laughs> vereceğiz biraz ama ailenin işte şu baba olan karakterine keçi boynuzunu saplıyor.
Ver ver.
Fakat bunu biz anlamıyoruz. Çünkü adam bir dönüyor bir yere, kamera farklı yere dönüyor. Sonra tekrar geri dönüyor. Onun fark etmiyoruz ve birdenbire saplarken görüyoruz onu.
Ha. Ben sana daha korkunç bir sahne söyleyeyim mi? Chris'in aşağı indiği sahne, sigara içmek için aşağı indiği sahnede diğer siyahi üzerine doğru koşarken sence daha çok korkunç değil mi? Ne olacağı belli değil.
Yani o
Bir saniyelik bir şey de olsa üzerine hızla bir adam koşuyor.
evet o sahne aklıma geldi ama o daha çok hani sanki gerilim gibi. Yani izlerken hani geriliyorsunuz çünkü size doğru geliyor ama korkutmuyor ki orada. Tekrar yandan geçiyor zaten adam.
Bir kalp seviyesi yükseliyor ama. Bak scare dediğim bu.
Evet yükseliyor.
Yani fear'dan bahsetmiyorum hani.
Ha.
O korkuyu yaşatıyor sana mesela.
Evet doğru. Yani iyi geliyor.
Filmin ilk baş sahnesini hatırlıyor musun? Açılış.
Hı, hatırlıyorum.
Açılışta arabanın içinde çalan şarkının adını biliyor musun? Hatta zaten direkt nakaratı söylüyor.
Yok hatırlamıyorum ama.
Run, Rabbit Run.
Hatır, evet böyle deyince hatırlar gibi oldu.
İlk baştaki sahneye giriş sahnesini hatırlıyorsun. Bir siyahi mahallenin kenarında adam gidiyor.
Hı, aynen kaçırılıyor.
Onun kim olduğunu biliyorsun.
Evet. Ya filmde daha sonra işte o kaçırıldığını ve kölelik olarak e, hizmet verdiği yerde
Kaçıranı tanıyorsun.
kaçırıldığını mı?
Kaçıran var ya, vurup arabaya bindiren.
E, yok onu tanımıyorum.
Emin misin?
Tanıyorumdur belki ama e, bilmiyorum.
Filmin içinde bir karakter o.
Öyledir illaki de. Şey mi acaba şu abi karakteri mi?
Evet.
Odur herhalde. Çünkü o e, bir ka- yemek sahnesinde falan da kavgayı bayağı sevdiğini falan söylüyordu.
Yok, yemek sahnesi değil. Onun bize o olduğunu nerede gösteriyor?
Ve onu kaçırdım bilmiyorum ama.
Tamam. Filmin en sonunda Chris arabaya biniyor. Onun arabasına biniyor. Kafasını diğer tarafa çevirdiğinde onun en başta kullandığı maskeyi görüyor.
Ha evet evet hatırladım şimdi doğru.
Ha, orada anlıyoruz.
Ama hiç şey aklıma gelmemişti yani o şekilde.
Evet. Kaç kere izledin peki filmi?
Bayağı izledim. Yani on kere izlemişimdir belki. Ve gene izlerim sıkılmıyorum.
Peki o Deep Space sahnesi sence bir filme gönderme olabilir mi? Hani hipnotize olduğunda uzay gibi bir yere düşüyor ya.
<laughs> Evet.
Derin karanlığa düşüyor.
Bir filme gönderme belki izlemediğim bir filmdir. Ee, bilmiyorum o yüzden.
Yani belki bir House filmlerini seyretmiş miydin House?
House. Bu şey seksenlerin korku filmi.
Evet.
İzledim ama çok küçüktüm ya.
Orada bir aynanın içinden şeye düşüyor, siyah bir yerde.
Evet sonlara doğru bir şey oluyordu öyle.
Tabii orada bir yere düşüyor da yan çekimler falan biraz onu andırıyor. Yani Jordan Peele de eski bir adam aslında.
Evet doğru.
Bu işlerde eski bir adam.
Yani o filmi House ben üçüncü sınıfta falandım yani. <laughs> Bir kere izledim.
Evet.
Zaten onun ilk filmi ortaydı. Gerisi çok de- garipti, değişikti, kötüydü falan yani. Hiç aklımda kalmadı yani o yüzden.
Peki sinema okumuştun sanırım. Okumuş muydun?
Yok.
Ha, sivil havacılık.
Şu an Müjdat Gezen'de okuyorsun.
Evet. Şu an orada temel oyunculuk eğitimi alıyorum, tiyatro.
Bir YouTube kanalın var. Adını söyle.
İsmi Korkukolik.
Evet. Instagram'da da herhalde aynı isimle.
Ha, Instagram'da Horror alt D V D Collection isimli hesapta.
Tamam. Aynı zamanda koleksiyonersin zaten.
Evet.
Ama korku üzerine genellikle.
Arşiv. Evet, full korku.
Bunları alta yazarız zaten. Ekstra açıklamalara da bırakırım.
Teşekkür ederim.
Peki IMAX diye bir format var biliyorsun.
IMAX. Duydum ama yani şey yapmadım.
IMAX sinemaları da var.
Ha pardon, evet biliyorum.
Kaç milimetre olarak çekildiğini biliyor musun? Mesela normalde otuz beş milimetredir.
Yok, hiç anlamıyorum şeylerden.
yetmiş milimetre olarak çekiliyor. Get Out'un nasıl çekildiğini biliyor musun? Hangi kameralarla?
Yok. Bu kamera ekipman konusunda sıfır, hiç bilgim yok.
Chris Washington karakterin adı. Orijinal adı neydi?
Daniel Kaluuya.
Filme nasıl seçildiğini biliyor musun?
Evet, bu ağlama sahnesinde e, bir ağladığı bir sahne vardı. E, ailedeki kadın rolündeki ismini hatırlayamıyorum. Zaten psikiyatrist, terapist aynı zamanda. Karşısında bu e, fincana birkaç defa dokunuyor ve o sırada gidiyor zaten. O sırada gözünden, iki gözünden ikisi de full açık. Bir tanesinden damla geliyor bir tane falan. E, Jordan Peele audition istiyor ve üç veya da beş defa e, tam gerektiği zaman da o gözünden damla akıyor. O şey. Yani tek seferde alınıyor aslında.
Evet, o dışında seçiliyor.
Evet.
Ama diğer oyuncu neydi adı?
Ee, Rose.
Sevgilisi rolünde. Rose Armitage.
Bir gerçek bilmiyorum.
Onu nasıl seçtiğini biliyor musun?
Yok, onu bilmiyorum.
İşte onu da tipinden dolayı tam ırkçı bir tipi olduğu için.
Nasıl iş? Ha.
Dikkat ettiysen zaten öyle bir tip var kadında.
<laughs> Evet evet. Doğru.
Orada ilginç olan şöyle bir şey var. Aslında sen bu filme ırkçı bir film diyorsun ama bence bu film ırkçılık yapan bir film, yani ırkçılık yapıldığını gösteren bir film değil. Jordan Peele bence ırkçılık adı altında zencilerin daha üstün olduğunu gösterdiği bir film çekmiş. Neden diye soracak olursan şöyle. Dikkat ettiysen insanların beyinlerinin bir parçalarını alıyorlar ölmek üzere olan insanların.
Hı hı.
Bunları siyahilere takıyorlar değil mi?
Evet doğru.
Yani normalde ırkçı olan bir adam bunu beyaza yapardı. Kendi ırkının devam etmesi açısından. Ama bunları üstün olarak, siyahileri üstün olarak gördükleri onlara takıyor. Yani film hiç ırkçı bir film değil. Aksine siyahileri üstün gösteren bir film. Hiç böyle düşünmüş müydün?
Ya aslında o da o zaman.
O zenginler geldiği vakit hatta övüyorlar falan ya.
Evet. Jordan Peele aslında ırkçı.
Ha evet, o, olabilir o. Çünkü mesela bundan sonraki filmlerinde de Us yaptı, Nope falan yaptı. Gerçi gene Nope'da da aslında bir nevi hem uzak doğular vardı hem siyahi arkadaşlar vardı mesela. Aslında beyazlar gene vardı ama çok kısa gösteriyor. Çoğunlukla zaten siyahilerden e, ilerletmeye çalışıyor işte. Mesela Candyman filminde de hatırlarsan bu doksan iki yılındaki, yani direkt orijinal Candyman de siyahi bir karakterdi.
Evet.
Bu yeni çıkan Candyman'in de mesela yapımcılığını üstlendi falan.
Evet.
Bir şeyi var yani o siyahilere karşı.
Yani bunu şunun için söylemedim. Kötü bir yerden yapmıyor. Yani ben siyahların üstünlüğüne inanıyorum dediği bir yerden yapmıyor ama bize ırkçılık yaftasını yapıştırırken beyazlara kendisi aslında ırkçılık yapıyor.
Evet, belki öyle yapıyor olabilir, doğru. Hı hı.
Yani eğer beyaz üstünlükçüsü olsalardı kendi etnik gruplarına, etnik ırklarına takarlardı. Yani bunu da böyle söylediğim zaman şöyle bir yerden vurulabilir tabii. Hani yo beyazları işte öldürmek istemiyorlar. Zenciler zaten boş beleş. O yüzden onları kullanıyorlar gibi bir yerden vurabilir ama değil. Yani kesinlikle bence öyle değil. Ne bileyim, bilmiyorum sen nasıl düşünüyorsun?
Yani bu açıdan daha önce hiç düşünmemiştim. Ben direkt hep şey olarak bak. Bu açıdan bakmamıştım Jordan Peele tarafından.
Irkçılık olarak bakmıştım.
Evet. Yani direkt filmin ana teması aslında ırkçılığı anlatan bir film. Ama aslında kendisi de ırkçılık yapıyor. Bunu hiç düşünmemiştim.
Peki film ilhamını nereden alıyor biliyor musun?
Ee, Eddie Murphy'nin bir şovundan alıyordu. Ee, ismini C ile başlıyordu galiba.
Delirious. Delirious.
Ha, evet, evet doğru, pardon.
Ama ayrıca e, birkaç film daha var esinlendiği.
Kapak tasarımı Lahaina olması lazım. Ee, Vincent Cassel'ın oynadığı.
Vincent Cassel'ın oynadığı. Yok.
Lahaina.
Kapak tasarımında.
Evet. Şu Steve
Yok, benim bahsettiğim filmi çekme tekniği olarak bazı filmlerden esinleniyor.
tahmin yürütebilirim ama bilemiyorum.
Evet.
Olmadı. <laughs>
Amityville Horror'ı izlemiştim.
Ha evet. İzledim.
Oradan biraz esinlenme var.
Neresinden var ki? Ha pardon. Ee, böyle bir tane yazı okumuştum.
Karakterin gelişimiyle ilgili
Bu eski versiyonu diyorsun değil mi?
eski versiyon.
yetmişlerdeki.
Hepsinde aynıdır. Bütün Amityville Horror'larda aynıdır.
Ben sadece o ilkini bir de iki bin dokuzda Ryan Reynolds'ın oynadığını izledim. Diğerlerini izlemedim.
Diğer Amityville Horror'lar zaten çakmadır herhalde.
<laughs>
<laughs> Başka bir şey anlatan Texas katliamı gibi her defasında başka şeyler dönüyor.
Olabilir, evet. Evet evet ama Texas Katliam beni hep sarmıştı ya.
Bu Netflix'te izlediğin sardı mı?
Sonları sarmadı. Sonlarında çok fazla.
Hep aynı aptallığı yapıyorlar değil mi?
Evet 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 yapıyorlar.
Yarıda bırakıyorlar.
Şey de çok saçmaydı mesela. Bir otobüs sahnesi vardı. Karavan mıydı? İçeri giriyordu. Herkes birden telefonu çıkartıyordu filan. Leatherface'i filan çekiyordu. Yani çok saçma. Hiç gerek yoktu öyle şeylere.
Peki Get Out'ta aptallık var mı? Şurası aptalca dediğin bir yer var mı?
Yani belki yok galiba ya. Var mı ki? Yani ben izlerken aptalca bulmadım. Hiçbir yerini.
Peki hipnotize sahnesi sence şöyle düşünürsek bu film fantastik bir film değil. Sanki gerçek hayatın içinden bir şeymiş gibi çektiği bir film. Öyleyse bunu bir hayattaki mantık felsefesine oturtmamız gerekiyor değil mi? Gidişata. Yani işte generally third dediğimiz olaya sokmamız gerekiyor hayatın gerçekleri sıfatına. O zaman saçma olmuyor mu bu hipnotize muhabbeti?
Okey. Yani direkt hipnotize edilemeyeceğini mi?
Yani bu şekilde çay kaşığıyla tabağa vurarak.
Ya onu bilmiyorum ben. Psikiyatristlik okumadım. <laughs>
Fan, yani bir fantezi var orada böyle yapıldığına dair. Yani böyle bir şey yok zaten.
Ha yani bilmiyorum öyle bir şey olup olmadığını da.
Yok yani sen saçma bulmadın mı? Yani o lan böyle hipnotize mi olur demedin mi mesela?
Yo demedim çünkü zaten çoğunlukla dizilerde, filmlerde falan gösterilebilen bir şey aslında bu çay ses muhabbeti falan.
O
Ya da e, onun dışında bayağı bir saçma sapan şeyler illa görmüşüzdür herhalde. Büyücülük filmlerindedir, şundadır, bundadır falan.
ya o ama o büyücülük filmi. Büyücülük filminde okey.
Ama fantastik. Ama yani e, illa görmüşüzdür ya.
Burada bilim var. Hani adam beyin cerrahı, kadın psikiyatrist.
Hı.
Bilimin içinde bir fantezi var. Ben şöyle düşünüyorum yani Jordan Peele orada bulamamış. Oraya mantıklı bir şey bulamadığı için fantastik bir şey.
Bence eğer öyle olsaydı şey de koyabilirdi. Mesela bir saat gibi bir şey var ya, bir açarlar böyle tık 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 olur falan.
Yok o kadar klişeye kaçmamış.
Belki de klişe olmaması için de evet doğru yapmamış olabilir. Çünkü tüm, tüm filmlerde hep o kullanılıyor zaten. Her filmde o kullanılıyor.
Evet, o saat çok salakça bir şey zaten.
Fazla klişe.
Peki Oscar ödülü aldı.
Oscar'a Oscar'a aday gösterildi. Ee, Jordan Peele'de en iyi yönetmenliğe aday gösterilmiş olması lazım.
Aldı mı ödülü?
Ben almadı diye biliyorum. Ama şey e, bildiğim kadarıyla yirmi birinci yüzyılın en iyi senaryosu seçildi. Get Out.
Get Out en iyi senaryo ödülü aldı. Hatta bunun ödül aldığı sene ben senaryo ödülünü alacağını doğru tahmin ettiğim için Blade Runner iki bin kırk dokuz Steelbook hediye almıştım.
Hadi be.
Evet.
<laughs> Bayağı iyi.
Bütçesini biliyor musun?
Hayır, bütçesini bilmiyorum.
dört buçuk milyon dolar bütçesi var. Ama kazandığı e, hasılat box office iki yüz elli beş milyon dolar. Çok düşük bir bütçeyle çekiyorlar.
Bayağı iyi kazanmış.
Yani yüzde otuzu firmaya kalıyor. Zaten şöyle söyleyeyim. dört buçuk milyon dolara çekiliyor. iki yüz elli beş milyon dolar hasılat yapıyor. Hasılatın yetmiş seksen milyon doları kadar Universal'e geçer. Yapımcı şirketi oldu. Yaklaşık elli milyon dolarını da Oscar ödülü alması için harcıyorlar. Yani ellerine çok bir şey kalmıyor aslında gün sonunda.
Üstüne şey Oscar ödülü için bir de para mı veriyorlar anlamadım.
Oscar ödüllerine reklam yapmak için ve sokabilmek için para vermek zorundasın. Yani benim filmim çok iyi deyip dalamıyorsun oraya.
Hadi be.
Tabii.
elli milyon dolar onu harcamışlar mı ya? Vay be.
Harcamışlardır. Film açıldı. Araba sahnesi geçti. Sonra bir intro giriyor ya.
Soracağın şeyi biliyorum. Sikili sayı soracaksın ne anlama geldiğini.
Yok, kiliseyi sormayacağım.
Ha iyi.
Daha çok yapım bestekarını soracaktım.
Yok onu da bilmiyorum. <laughs> O Sikili sayı kesin sorarsın diye tahmin ettim. Bir ara bakmıştım.
Aynen ama bunu da bunu da bildin sayıyorum çünkü sonuçta yine ona, yine ona gidiyor yani. Filmi kaç kere izledim demiştin?
on defa izlemişimdir herhalde yani. Çok izledim ya.
Bu filmin türü ne sence?
Korku gerilim.
Yok, korku gerilim ana başlığımız. Yani şimdi slasher mı, paranormal mi, psycho body horror mı?
Ha. Aslında hiçbirisi değil galiba ya. Body horror hiç değil zaten. Paranormal, slasher değil.
Olamaz.
Tam olarak niye giriyor ki?
Mistik.
Belki şey psikolojik olabilir. Çünkü gerici kısımları, o geren kısımları falan hep hani senin dediğin gibi mesela geriyor bırakıyor. Bir hava veriyor sana orada sürekli.
Evet. Mistisizm var, gizem var.
Evet, gizem var, doğru.
Belli bir yere kadar. O zaman psikolojik gizem gerilim filmi alt türüne girer.
Evet, evet.
Peki on kere izledin filmi. Yani işte tahmini söylüyoruz değil mi bunu?
Ha.
on kere kesin değil yani.
Evet, tahmini on kere izlemişimdir.
Say, tablon evde tablo yok değil mi? Öyle yazdığım onuncuyu izledim.
<laughs> Ama sekizdir, ya sekiz vardır. Net vardır sekiz.
Şöyle yapsak, ben sana bir tane kağıt versem eline. Genel hatlarıyla bana yaz. Tekrar scriptini çıkar. O seviyede misin? Az önce gördük, değilsin.
Yani direkt sahnelerde ne olduğunu mu yazayım?
Yani genel hatlarını yaz desek yazabilir misin?
Eksiklerim olur ama genel olarak yazabilirim diye düşünüyorum. Ama eksiklerim olur.
Yani o kadar güveniyorsun kendine.
Yazarım.
Tamam. Abi var ya, abi karakteri. Armitage'lerin abisi. Neymiş adını okuyalım.
Sarışın abimiz.
Jeremy.
Evet, evet.
Jeremy. Sence Jeremy karakteri siyahilerin düşmanı mı yoksa aslında bu adamı evden kovmaya mı çalışıyordu? Göndermeye mi çalışıyordu?
Düşünecek olursak o yemek sofrası sahnesinde aslında bir ortalığı kızıştırıyor. Yani belki bir orada bir şey yapmaya çalışıyor olabilir dediğim gibi.
İyi polis kötü polis oynuyor olabilirler mi?
Olabilir, mümkün. Çünkü dediğim gibi o, o sahnede aslında bir uyarı vermeye çalıştı gibi. Yani bir ortalığı kızıştırdı, millet ayağa kaldırdı, annesi kızdı, işte sofrada kavga edilmez falan filan. Daha sonra ara ara böyle garip garip baktı, bir şeyler yaptı. İşte süpürge müpürge falan çevirirken ki o duruşları vesaire. Çok hani bazı yerlerde sanki dostça yaklaştı, uyarmaya çalıştı. Bazı yerlerde de sanki hani ailesi bunu yap dediği için yapıyormuş gibi. Ama çok da sinirli görünüyor aslında filmin sonlarına doğru.
Son sahnede de öl- öldürme hamlesi yaptı aslında.
Evet, saldırdı arkadan. Chris şey yaptı, kapıya falan tekme attı hatta. O sırada bıçağı bacağını geçiriyor.
Benim filmin içinde en gerildiğim sahne hangisi biliyor musun? Filmin en başında polis durduruyor ya bunları geyiğe vurdukları zaman.
Ha,
Yani polisle konuşuyorlar. Polis zorla kimliğini istiyor Chris'in.
evet.
Kız vermiyor, direniyorlar. Ben aslında filmi ilk başında izlediğimde, filmi ilk başında izleyip biraz ilerlere doğru ne olduğunu çözdüğümde polis de işin içinde sanmış. Daha sonra o tabii etki kayboluyor. Polisin işin içinde olmadığını anlıyorsun.
Aynen.
Son sahnede kız vurulup yere düştükten sonra Chris bir boğmaya çalışıyor ya. Sonra polis geliyor. O sahnede ilk baştaki polisin olup olmadığını düşündüm. Ulan bak sürekli sıçmaya üzeri, yani sıçmaya kurulu bir sistem ya o son on dakika on beş dakika kadarı.
Evet. Evet, evet, doğru.
O hissi aldın mı? O polis geliyor. Ha şimdi sıçtı bak gelecek. Zaten siyahi. O da kız da yardım istedi. Beyaz. Vuracak gibi bir yerden aldın mı?
E, bir düşündüm. Hatta zaten o e, Chris'in arkadaşı çıkana kadar ben şoktaydım abi. Ya bu, bu kadar olmaz falan yapıyordum içimden sürekli. O vibe'ı aldım evet. Çünkü ehliyetini alıyorlar. Chris araba kullanamıyor mecburen. O şey Ross kullanıyor mecburen arabayı falan. Yani çok olabilitesi olan bir şey aslında. Eğer polis işin içinde olsaydı.
Evet. Son dakika işin içine sıçılacak diye Bakıyorsun aslında.
Evet.
Cannes Film Festivali'ni bilir misin? Orada en iyi yönetmen ödülü alan iki tane yönetmenimiz var Türk.
Onlar.
Sana soruyorum. Kim onlar?
Ge- Get Out'la alakalı mı?
<laughs> Biliyor musun? Get Out'la hiç alakası yok.
<laughs> Yok ben bilmiyorum. Ben Türk film çok izlemiyorum ya.
Aslında çok iyi bildiğin iki isim. Biri zaten Türkiye'de yaşamıyor.
Nuri Bilge Ceylan.
Nuri Bilge Ceylan, okey, bu bir isim. Doğru. Ama Türkiye'de yaşamayan o değil.
Diğerini bilmiyorum.
O Türkiye'de yaşıyor.
Evet.
Hollywood vari bir yönet film çekmişliği var.
Oyuncu demiyorsun, yönetmen diyorsun.
Yönetmen. Hepimizin bildiği, çok sevdiği, kaç tane film vardı onun? Kekilli'nin.
<laughs>
Hepimizin çok sevdiği Kekilli'nin de iki tane film var onunla. Üç tane pardon.
Valla izlememişimdir muhtemelen filmlerini ya. Ben çok fazla Türk filmi izlemiyorum.
Fatih Akın.
Mesela tanımıyorum ya.
Tanımıyor musun?
Vallahi tanımıyorum. Ne yönetti? Filmleri biliyorumdur belki de.
Duva, Duvara Karşı, Ayrılık, Kebap Connection.
İzlemedim ikisini.
Yani sadece korku filmleri üzerine mi master yaptım diyorsun?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya ben son iki bin on sekizden beri ya izlemişimdir korku dışında da çok az. Bayağı az. Bu arşiv işine girdikten sonra zaten sürekli korku üzerine gittim ben.
Yani sana bir korku sorusu sorsak bilirsin.
yüzde yetmiş.
Dünyada çıkmış ilk korku filmi kabul edilen filmin adını biliyor musun?
Ee, bin sekiz yüz seksenlerde falan böyle kısa filmler çıktı onlar. Onları mı diyorsun?
Evet. Bir tanesi ortak kanı olarak kabul ediliyor.
Yani isim olarak yok bilmem ama izlemiş olabilirim. Yani seksende ya bin sekiz yüz seksenlerin filmleridir.
Tarih olarak bin sekiz yüz doksan altı.
bin sekiz yüz doksan altı mı?
Evet.
seksenlerde vardır ya, yok muymuş?
İsminde korku filmlerinde görmeye alışık olduğumuz bir kelime var aslında. O kelimeyi tahmin etsen yeter. Her, çoğu film kullanır bu kelimeyi.
Korku filmlerinin isminde mi olacak?
Evet, genelde korku filmlerinin isminde olur ki hani o bu bir korku filmi demek için. Hatta ikisi iki kelime de kullanılıyor genel olarak.
Allah Allah. Ama genel olarak deyince çok fazla film var ya.
Genel olarak yani en çok kullanılan bunlar diyebiliriz. Hatta o kelime senin sevmediğin bir filmin son kelimesi. Çok da sevmediğin bir filmin. Asya filmi. Bak o kadar ipucu veriyorum hiç.
Asya filmi mi?
Asya filmi hiç. Bak görüyor musun?
İyi de ben zaten Asya.
Bu nasıl korkucu böyle?
Sen cevaptan çok cevaptan çok ipucu bulmuşsun abi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Asya.
The House of the Devil. İlk korku filmi olarak kabul edilen. yüz otuz beş yılda yapabildikleri Get Out mu diyorsun?
<laughs> Ya öyle deyince şimdi çok daha şey e, görsel açıdan çok daha iyi filmler vardır.
<laughs>
Zaten Get Out'ta çok e, görsel efekt. Ya bir avatar değil yani sonuçta.
Get Out ya, ya ona şey değilim ben. Get Out görsel efekt olarak iyi olmak zorunda değil zaten. Gerilim filmi, korku filmi, korku gerilim olarak geçen bir film. Ne verebilir zaten bana?
Yani
Bunu farklı yapan şey bir tek bu ırkçılık yönünü ele almış olması. O da dediğim gibi aslında ters bir etki yapıyor.
İnsanlar ne bilmiyorum öyle düşündüler mi hiç de.
Kendi yemine düşmüş diyor.
Yani kendi yaptığı şeyi aslında kendi yaptığı şey ırkçılıkken başkasına ırkçılık yapıyorsun yaftası yapıştırıp film çekmek gibi bir şey.
Olabilir belki o açıdan düşününce. Doğru.
Mehmet peki korku filmleri seviyor musun?
Evet. Bunu niye sevmiyorum?
Ha, bunu niye sevmiyorsun?
Korku filmi değil.
Özellikle ilk yarım saat kırk dakikasındaki nasıl diyeyim hani böyle bir şey anlatıyor ama aslında bir şey anlatmıyor gibi gelişi. Bana öyle geldi yani.
Yapay duruyor değil mi?
Diyalogları kendi arasındaki o yani biraz. Ya sıkıcılaşıyor film gittikçe. Normalde tamam bazı filmlerle ilk yarım saatte bir şey anlaşılmaz ama bu biraz sıkıyormuş gibi geliyor. Bir saatten sonra bir şeyler olmaya başlıyor.
Sen ne diyorsun?
Hani biraz diyaloglar açısından, filmin konusu açısından demiyorum.
Bence mesela o başlardaki diyaloglar, bu Rose'la Chris'in beraber konuştuğu falan bir drama ya da jordan Peele normalde komedi filmlerinde zaten oynayan
Aynen.
Evet.
eden bir adam. Ve onlara uygun sahnelerden yapa yapa üstüne koya koya gitmiş sürekli bir gizem yaratmaya çalışmış bence.
İşte bunu çok ağır yaratıyor. Ağır yarattığı için de en azından bana öyle geldi yani öyle söyleyeyim.
Mesela ben drama da severim. Yani çok bilgili değilimdir ama hani drama filmi açsan koysan severim yani izlerim bayağı. Komedi falan da yani orta seviye diyebilirim. Hani belki de onunla alakalı olabilir. Mesela ben korku da seviyorum, drama da seviyorum. İkisi birleşince hani o başlangıçtan o verdiği gizemle beraber daha sonra dramadan komediye, komediden gizeme falan filan yavaş yavaş çıktı.
Bugüne kadar kaç tane film izledin?
Yani
Yani salla bir şey yani kesin bir rakam veremezsin zaten.
bin beş yüz kırklardaydı I M D B'de puanladığım filmlerde öyle görünüyordu.
Hı.
Korku olarak da bin on yedi olması lazım.
bin on yedi tane filmden bu filmi ayıran en bariz özellik, o şeyi bırakalım, o ırkçılık şeyini bırakalım.
Hı.
Diğer bir özellik bulabilir misin bana? Onu herkes zaten biliyor.
Şöyle verdiği gizem ve zaten izlerken çekim kalitesidir vesaire beni bayağı içine çekmişti izlerken. O olabilir.
Ama birçok korku filmi onu başarmıyor mu zaten? İçine çekmeyi başarıyor ya.
Yok ya. Çoğu yapamıyor. Mesela ben on üçüncü Cuma'yı hiç sevmem.
Ya o Hristiyan propagandası o <laughs> zaten.
Çok sevilen bir filmdir.
Yani sevişenler ölecek filmi.
E, aynen.
Yani özellikle ilk film.
Veya mesela başka düşünüyorum. Çok sevilen, benim çok sevmediğim. Çok vardır ya. Yani şu an aklıma.
Ben mesela Nightmare on Elm Street falan da pek hani film açısından değerlendirirsek yani çok iyi film değiller. Değil mi?
Yani beni sardı ilk filmi. Yani bence güzeldi. Ben birkaç defa izledim ilk filmi yani.
Ya tamam ben de izlerim. Ama yani film olarak değerlendirecek olursak evet.
Çok daha iyileri vardı işte.
Get Out nasıl?
Ben Get Out'a on üzerinden on verdim I M D B'de.
on verdim.
Evet. <laughs>
Yani sence kusursuz bir başyapıt.
Ya kusursuz değil. Bence film sekiz puan verene kadar yani. Yani sekiz puan veriyorsak zaten o filmin iyi olduğunu kabul ediyoruz demektir. Yani sekizden sonrası biraz e, kişinin ne kadar onu sevdiği şeyle bağlantılı.
Evet.
Yani sekiz zaten çok iyi bir puan. Yani dokuz on, onu ne kadar sevdiğinle alakalı.
Siyahiler gerçekten Amerika'da bu durumu yaşıyorlar mı sence hala?
Çılı mı?
Evet.
İlla yaşıyorlardır ya. Daha zaten birkaç sene önce bu iki bin on dokuz sonlarında ya da iki bin yirmi başlarında falan Bir polis mesela bir siyahi adamı öldürmüştü. I can't breathe falan diyordu böyle üstüne basıyordu.
Ha, nefes alamıyorum.
Oluyor bunlar ya. Her şeyin ırkçılığı yapılıyor zaten.
Neydi ya? Adamın adı neydi? George Floyd öldürüldü. Ama bunlar çok nadir olan şeyler. Film bize sanki şeymiş gibi gösteriyor ya, bu hani belli bir kesim var ve sürekli böyle hareket ediyor gibi bir yerden gösteriyor ya.
Ben pek böyle düşünmüyorum. Çünkü yani kaç bir beyaz aileyi gösteriyor aslında. Yani bir akrabaları falan gösteriyor.
Evet.
Aşiret gibi düşünün mesela. Herkes öyle değildir illaki. Bence orada öyle bir ayrım yapmaya çalışmamış.
Filmin içinde en beğendiğin oyuncu hangisi? Yani performans olarak bu top seviyede diyebileceğin kişi.
Daniel Kaluuya'nın o ağlama sahnesi bence gayet güzeldi.
Evet, çok etkileyici. Gerçek olduğunu düşünürsek.
Evet.
Bence kız arkadaşı da çok güzel oynuyor.
Evet, o da güzel oynuyor. Doğru.
Evet.
Yani ilk başta nasıl karşıttaysa sonradan da bir anda dönüşü, yani her iki duyguyu da bize tam net belli ediyordu. Ben mesela en çok o, onu beğenmiştim.
Evet. Ben şeyi de beğenmiştim. Ee, kadının ismini bilmiyorum.
Catherine Keener.
Büyük anne. İşte büyük anne diye seslendikleri filmin sonlarında. Hizmetçi.
Ha, siyahi olan.
Hizmetçi.
Evet evet.
Tamam.
Ee,
Lil bir şey. Ne? Buradan bakıyorum.
onun da şey sahnesi güzeldi. Bu Chris'in telefon şarj çıkmıştı. Ee, eve gidiyor. Telefona bakıyor diyor şarj çıkmış falan. Kadın geliyor arkadan. Ee, sadece biraz şaşırdım falan diyor. Kızmadım diyor. Orada kadın bir konuşma yapıyor böyle. No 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 falan diyor böyle. Sonra ağlıyor ağlıyor gülüyor bir şey yapıyor falan.
Evet, evet. Evet, evet. Çok.
Yani Chris zaten orada bir, şöyle bir şey oluyor. O
Bak, ben sana Jordan Peele'in asıl başarısını söyleyeyim mi?
güzeldi o sahne.
Ben diğer filmlerini de izledik. As'ı falan da izledik. Oyuncuyu çok iyi yönetebiliyor. Ve zaten bir yönetmen kamera arkasından, ne bileyim ışıktan, ondan bundan sorumlu değildir. Yönetmen oyuncudan sorumludur. Oyuncunun nasıl hareket etmesi gerektiğini iyi bilmelidir. Çünkü zaten kameraman, yani işte fotoğraf yönetmeni dediğimiz o director of photography dediğimiz adam zaten görseli alıyor. Sesçi dediğimiz adam zaten ses için var.
Aynen.
Ama o yönetmene kalan tek şey aslında oyuncuyu yönetmek ve Jordan Peele bu işi çok iyi başarıyor gerçekten.
Peki abi sence bu adam filmin içinde bir daha kafeye gidebilmiş midir? Kafede herkes bir şeyler karıştırıyor ya.
<laughs> Anlamadım ben.
<laughs>
Ne?
Şimdi hipnotize oluyor ya çay kaşığı bardağa vurunca.
Ha. Aynen.
Bir daha kafeye gidebilmiştir.
Yani herkes kafede çayı karıştırıyor.
<laughs>
Ha.
Porselen bardağı vuruyor.
Muhtemelen çok şey gerici bir durum olmuştur.
<laughs> Sürekli kulağına pamuk tıkıyor değil mi?
<laughs> Aynen aynen.
Aynen.
<laughs> Öyle yaşıyor hayatı.
Lan ne yapma, karıştırma şunu.
<laughs>
Bence güzel geçti ya sorular falan gayet keyifliydi. Yani izleyiciyi açtığımı düşünüyorum.
Ona bakacağız. Ona editte karar vereceğim. Belki eksiye doğru da düşebilirsin. Genel olmayan izleyici.
Yapma ya. <laughs> Saçmalayan izleyici.
<laughs> Hiç değil, izlememiş. İzlemeden gelmiş. <laughs> İzlemeden gelen izleyici diye format yapıp seni oraya atabiliriz. <laughs> Kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar.